Yeni bir video serisiyle herkese merhaba arkadaşlar. Yapacağımız bu yeni seriyle 9, 10, 11, 12. sınıf ve mezun grupları için hazırlanmış olan Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testlerinin ayrıntılı çözümlerini gerçekleştireceğiz. Sizler için de videonun açıklama kısmına bir link ekledim arkadaşlar. Dilerseniz bu linki kullanarak tüm branşlara ait kazanım kavrama testlerine ulaşabilirsiniz ve bu testleri çözebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu ilk videomuzda 9. sınıf canlıların ortak özellikleri test 1'in çözümünü yapacağız arkadaşlar. Çözümlerde kafanıza takılan herhangi bir kısım olduğu zaman bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir şeklindedir arkadaşlar. A seçeneğinde eşeysiz üreme demiş. Arkadaşlar eğer tek başına üreme demiş olsaydı üreme canlıların ortak bir özelliği olarak kabul edilir. Ancak eşeyli veya eşeysiz şeklinde ayrım yapıldığı zaman biz bunları ortak olarak kabul edemeyiz. Çünkü bazı canlılar sadece eşeysiz üreme, bazı canlılar sadece eşeyli üreme, bazı canlılar da hem eşeysiz hem de eşeyli üreme yapabilirler. Dolayısıyla A seçeneği ortak değil arkadaşlar. B seçeneğinde oksijenli solunum demiş. Yine solunum tek başına olsaydı ortak bir özellik olacaktı. Ancak oksijenli veya oksijensiz şeklinde ayrım yapılırsa ortak bir özellik olmaz arkadaşlar. D seçeneğine bakacak olursak organik besin üretiminden bahsetmiş. Organik besin üretimi arkadaşlar sadece üretici canlılara ait bir özelliktir. Biz canlıları beslenme çeşidi bakımından 3'e ayırıyoruz. Üretici, tüketici ve hem üretici hem tüketici canlılar şeklinde. Dolayısıyla organik besin üretimini tüketici canlılar gerçekleştiremediği için arkadaşlar organik besin üretimi canlılarda ortak bir özellik değildir. Karbondioksit özümleme ise arkadaşlar üretici canlılar tarafından gerçekleştirilir. Fotosentez ve kemosentezde görülen bir olaydır. Yine bu da tüm canlılarda ortak gözlenmez. Enerji kullanımı ise arkadaşlar tüm canlılara ait ortak bir özelliktir. Çünkü tüm canlılar canlılık faaliyetlerini, metabolizmalarını devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden de kendi enerjisini üretip tüketme zorunluluğu vardır arkadaşlar. Bu yüzden enerji kullanımı tüm canlılara ait ortak bir özelliktir.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Canlıların gerçekleştirdiği olaylarından hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilebilir demiş arkadaşlar. Polimer maddelerin hidrolizi. Öncelikle polimer madde nedir? Bundan bir bahsedelim arkadaşlar. Polimer maddenin yapı taşlarına biz monomerler diyoruz. Bu monomerler özdeştir arkadaşlar ve bu monomerler bir zincir gibi ucuca eklenerek büyük yapılı polimerleri meydana getirir. Polimerlerin de en güzel örnekleri arkadaşlar vücudumuzda proteinlerdir. Biliyorsunuz protein sentezi tüm canlılara ait ortak bir özelliktir. Ve bunu daha akılda kalıcı hale getirmek için şöyle bir bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Her canlı ürettiği maddeyi hidroliz edebilme yeteneğine de sahiptir. Dolayısıyla her canlı protein sentezini yapabiliyorsa proteinlerin hidrolizini de gerçekleştirebilir arkadaşlar. Çünkü aslında hücre içi hidroliz olayları arkadaşlar tüm canlılarda ortak gerçekleşen bir olaydır. Bu yüzden birinci öncülümüz ortaktır. İkinci öncülümüz ATP sentezi. Diğer bir ismiyle fosforilasyondur arkadaşlar bu. Fosforilasyon olayı, ATP sentezleme olayı tüm canlılarda ortaktır. Çünkü her canlı kendi ATP'sini üretip tüketir arkadaşlar. Karbondioksit özümlemesi üretici canlılara yani fotosentez ve kemosentez yapan canlılara aittir. Tüketici canlılarda bu olay gözlenmiyor arkadaşlar. Bu yüzden ortak değildir. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuza geçecek olursak aşağıda verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilemez demiş arkadaşlar. A seçeneğinde enzim sentezleme diyor. Bütün canlılar bir metabolizmaya sahiptir arkadaşlar ve bu metabolik olaylarda da enzimler görev alır. Bu yüzden her canlı protein ve enzim sentezini ortak olarak gerçekleştiriyor arkadaşlar. Hücrelerden oluşma demiş. Arkadaşlar canlıları biz hücresel yapı bakımından prokaryot, ökaryot şeklinde sınıflandırıyoruz. Aynı zamanda da canlıları hücre sayısına göre tek hücreli ve çok hücreli canlılar olarak gruplandırabiliyoruz. Dolayısıyla bakteri, arke gibi prokaryot tek hücreli canlılar veya amip, paramesyum, öglena gibi ökaryot tek hücreli canlılar olabilir. Bu yüzden bütün canlılar hücrelerden oluşmaz arkadaşlar. Hücresel yapı ortaktır ancak canlılar hücre veya hücrelerden oluşur. Bu yüzden B seçeneği ortak değildir arkadaşlar. C'ye bakalım. Uyarılara tepki gösterme, uyarılma, irkilme, İçeriden veya dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkide bulunma dediğimiz özellik tüm canlılarda ortak bir özelliktir arkadaşlar. Mayoz bölünme geçirme.
Yine arkadaşlar mayoz veya mitoz şeklinde eğer ayrım yapılırsa bu olaylar canlılarda ortak gözlenen olaylar değildir arkadaşlar. Mesela bakteri, arke gibi prokaryot canlılarda mayoz bölünme, mitoz bölünme gözlenmez arkadaşlar. Bu yüzden mayoz bölünme de tüm canlılara ait ortak bir özellik değildir. Metabolizma için enerji üretimi, ATP sentezi, fosforilasyon dediğimiz olaylar arkadaşlar tüm canlılarda ortak gözlenen olaylardır. Dikkat ederseniz sorumuzun iki tane cevabı var. B ve D seçeneği. B seçeneğinde muhtemelen ler kısmı gözden kaçmıştır. Ama cevabımız hem B hem de D oluyor bu şekliyle. Dolayısıyla da arkadaşlar hatalı bir soru olarak karşımıza çıktı. Bunu da belirtelim. Evet, geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıda ökaryot ve prokaryot iki canlının özelliklerine ait şema çizilmiştir diyor. Arkadaşlar prokaryot ve ökaryot canlıları biz birbirinden ayırırken zar dediğimiz anahtar kelimeyi kullanıyoruz. Eğer bir hücrede çekirdek zarı ve zarlı organeller dediğimiz kloroplast, mitokondri, endoplazmik retikulum, Golgi cisimciği, lizozom, koful, peroksizom gibi organeller varsa ökaryot diyoruz. Hem çekirdek zarı hem de zarlı organeller yoksa prokaryot diyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz anahtar kelimemiz zar. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle taralı alandaki ortak özelliklerden biridir demiş arkadaşlar. Çekirdeğe sahip olma. Çekirdeğe sahip olma ökaryotlara özgüdür. Prokaryotlarda çekirdek bulunmaz. Oksijenli solunum yapma. Arkadaşlar prokaryot olup oksijenli solunum yapan ya da ökaryot olup oksijenli solunum yapan canlılar bulunur. Dolayısıyla biz bu kesişim noktasına bunu yazabiliriz ama kesin değil. Bu yüzden bir soru işareti bırakalım. Eşeysiz olarak üreme. Yine arkadaşlar prokaryot olup eşeysiz çoğalan, ökaryot olup eşeysiz çoğalabilen bir canlı olabilir. Dolayısıyla bunu da yazabiliriz ama kesin değil. Fotosentez yapma. Yine prokaryot olup fotosentez yapan, ökaryot olup fotosentez yapan canlılar bulunuyor. Bunu da yazabiliriz ama kesin değil. Hücre zarına sahip olma diyor arkadaşlar. Hücre zarına sahip olma hem prokaryot hücrelerin tamamında hem de ökaryot hücrelerin tamamında ortaktır arkadaşlar. Bu yüzden kesin olarak bu kesişim noktasına D'deki özelliği yazabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oluyor. Geçiyoruz 5. soruya. İncelenen herhangi bir canlı aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmayabilir demiş arkadaşlar. A seçeneğinde boşaltım ile homeostazisini yani iç dengesini Koruma demiş. Arkadaşlar boşaltım ile iç dengenin korunması tüm canlılara ait ortak bir özelliktir. Dolayısıyla herhangi bir canlı kesinlikle bu özelliğe sahip olacak. Adaptasyonla yaşadığı çevreye uyum sağlama, uyum gösterme, evrimsel uyum sağlama şeklinde de karşımıza çıkabilir. Yine arkadaşlar herhangi bir canlı bu özelliğe sahip olmak zorundadır. Üreyerek neslini devam ettirme. Yine üreme de arkadaşlar canlılara ait ortak bir özellik olduğu için herhangi bir canlıda bu özellik görülecektir. Hücre bölünmesi yaparak büyüyebilme diyor. Arkadaşlar canlılarda büyüme gelişme gerçekleşir. Ortak bir özelliktir. Ancak tek hücreli canlılar hücre bölünmesi yaparak büyümez arkadaşlar. Ne yapar? Ürer, sayısını artırır. Tek hücreli canlılarda büyüme hücrenin hacim ve kütlesinin artmasıyla gerçekleşir. Dolayısıyla arkadaşlar hücre bölünmesi yaparak büyüyebilme ortak bir özellik değildir. Solunumla enerji elde etme. Bu da yine herhangi bir canlıya ait bir özelliktir. Çünkü bütün canlılarda ortak gözlenmesi gereken bir özelliktir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oluyor. Altıncı soruya bakacak olursak canlılarla ilgili özelliklerinden hangileri tüm canlılar için ortaktır demiş arkadaşlar. Hücresel yapıya sahip olma tüm canlılarda ortaktır. Protein sentezi, ATP sentezi, enzim sentezi bunlar yine tüm canlılarda ortaktır arkadaşlar. İnorganik maddelerden glikoz ve vitamin üretme, yani inorganik maddelerden organik besin üretimi. Arkadaşlar bu olay üretici canlılara, yani fotosenteze, kemosentez yapan canlılara ait bir özelliktir. Dolayısıyla tüketici canlılar inorganik maddelerden organik madde sentezi gerçekleştiremez. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 C seçeneği oluyor. 7. soruya bakacak olursak aşağıda 4 farklı canlı gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Buradaki şekildeki canlı bakteridir. Bu arıdır, omurgasız bir hayvandır, tüketicidir. Bakteri üretici de olabilir, tüketici de olabilir arkadaşlar. Fotosentez de yapabilir, kemosentez de yapabilir. Burada bir bitkiyi görüyorsunuz. Bitki ökaryottur ve üreticidir arkadaşlar. Bakteri de prokaryottur, arı da ökaryottur. Burada böcekçil bir bitkiyi görüyorsunuz. Böcekçil bitki ökaryottur arkadaşlar. Hem üretici hem tüketici bir canlıdır. Bu özellikleri bu şekilde ifade edelim. Görseldeki canlılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar.
Birinci öncülde hücrelerinde çekirdek taşır demiş. Çekirdek taşıma ökaryotlara özgü bir özelliktir. Dolayısıyla arıda, bitkide ve böcekçil bitkide görülür bu özellik. Ancak bakteri prokaryot olduğu için bakteride görülmez arkadaşlar. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar diyor. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılar tüketicilerdir. Bakteriler tüketici de olabilir, üretici de olabilir arkadaşlar. Arılar, hayvanlar tüketicidir. Bitkilerin büyük bir çoğunluğu üreticidir. Böcekçil bitkiler ise arkadaşlar hem üretici hem tüketicidir. Dolayısıyla besinlerini dışarıdan hazır olarak almaz. Bu iki canlı mesela veya bakterilerin bir kısmı kendi besinini üretebilir. Solunumla metabolizmalar için gerekli enerjiyi üretirler demiş. Solunumla enerji üretimi tüm canlılarda ortak bir özelliktir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B seçeneği oluyor. Geçiyoruz 8. soruya. Aşağıda canlıların ortak özellikleriyle ilgili tanımlar verilmiştir diyor arkadaşlar. Verilen tanımlar arasında aşağıdakilerden hangisinin tanımı yer almaz demiş. Tanımlara bakalım, ne olduğunu yazalım. Yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmek için gerekli enerjinin sağlanmasıdır. Arkadaşlar besinlerdeki kimyasal bağlarda depolanan enerjinin solunum dediğimiz reaksiyonlarla açığa çıkarılmasıdır bu olay. Bu sayede metabolizma için gerekli enerji elde edilmiş olur. Yapım ve yıkım reaksiyonları sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması bu olayda boşaltımı ifade eder arkadaşlar. Canlılar iç dengesini korumak için boşaltım yapmak zorundadır. Çevresel değişimlere rağmen kararlı bir iç yapının korunmasıdır. İç denge yani diğer bir ismiyle homeostazidir arkadaşlar. Neslin devamı için canlıların çeşitli şekillerde sayılarını artırmalarına da üreme diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tanımlarımızı yazdık. Bakalım, homeostazi var, solunum var, üreme var, boşaltım var. Ancak metabolizmaya ait bir tanım bulunmuyor arkadaşlar. Metabolizma canlılarda meydana gelen yapım ve yıkım olaylarının tamamıdır arkadaşlar. Anabolizma ve katabolizmayı kapsıyor. Geçiyoruz 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisinde canlıların organizasyon basamakları yani düzen anlamına geliyor arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır demiş. Arkadaşlar organizasyonu hatırlayacak olursak bütün canlılar belirli bir organizasyona yani düzene sahiptir. Tek hücreli canlılarda organizasyon basamakları atomla başlıyor arkadaşlar. İşte atom altı parçacıklar, proton, nötron, elektron gibi parçacıklar atomları oluşturuyor. Atomlar elementleri oluşturuyor arkadaşlar. Elementler molekülleri oluşturuyor.
Moleküller organelleri oluşturuyor. Organeller hücreyi oluşturuyor. Ve tek hücreli canlılar olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz tek bir hücre oluştu. Bir bakteri, bir amip, bir arke gibi canlı bu şekilde oluşuyor. Tek hücreli canlılarda organizasyon bu şekilde. Çok hücreli canlılarda arkadaşlar adı üstünde çok hücreli olduğu için bu organizasyon, bu düzen devam ediyor. Hücreden itibaren devam ediyoruz. Hücreler dokuları oluşturuyor arkadaşlar. Dokular organları oluşturuyor. Organlar sistemleri oluşturuyor. Sistemler de gelişmiş organizmayı oluşturuyor arkadaşlar. Çok hücreli canlılarda da organizasyon basamakları bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakalım. Hücre organel demiş. Hayır, küçükten büyüğe dediği için organel hücreden önce olmalıydı. Organizma hücre demiş. Hayır, organizma en genel basamak arkadaşlar. Dolayısıyla organizmanın en sonda olması gerekiyor. Yine organel, hücre, sistem, doku demiş. Arkadaşlar hücreler dokuları, dokular organları oluşturuyor. Dolayısıyla sistemler dokuları oluşturmuyor. Organel, hücre, doku, arada organ, sistem, organizma şeklinde. Bu nedir? Doğru bir sıralamadır. Hücreler organizmayı, organizmada organelleri oluşturur demiş. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız doğru sıralama D seçeneğindeki gibi oluyor arkadaşlar. Geçiyoruz 10. soruya. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan solunumun amacı aşağıdakilerden hangisinde ifade edilmiştir diyor. Arkadaşlar solunumun amacı besinlerde bulunan kimyasal bağ enerjisinin açığa çıkarılmasıdır. Çünkü bu enerji metabolizma için gereklidir arkadaşlar. Canlılık için gereklidir. Dolayısıyla bu enerjinin solunum reaksiyonları ile açığa çıkarılıp buradan elde edilen enerjinin ATP'ye aktarılması söz konusudur. Böyle bir açıklama bulmamız gerekiyor seçeneklerde. Metabolizma faaliyetleri sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması. Bu nedir? Boşaltımın tanımıdır arkadaşlar. Boşaltımı ifade eder. Canlılığın devamı için gerekli olan metabolizma faaliyetleri için enerjiyi sağlamaktır diyor. Bu nedir? Solunumun tanımıdır arkadaşlar. Devam edelim. Neslin devamı için genetik yapının korunarak birey sayısını artırmaktır diyor. Üremedir arkadaşlar ve genetik yapı korunduğu için eşeysiz üreme diyoruz buna da. D seçeneğinde değişen çevre şartlarına uyum sağlayarak yaşama şansını, üreme şansını artırma da adaptasyondur arkadaşlar.
E seçeneğinde büyüyüp gelişmek amacıyla ihtiyaç duyulan maddelerin vücuda alınmasıdır. Bu da beslenmeyi ifade ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın B seçeneğinde verilen tanım solunumun amacını ifade etmektedir. Geçiyoruz 11. sorumuza. Canlıların gerçekleştirdiği faaliyetlerinden hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. Eşeysiz üreme. Daha önce ifade etmiştik. Eşeyli eşeysiz şeklinde verilirse ortak kabul etmiyoruz. Oksijenli oksijensiz şeklinde verilirse ortak kabul etmiyoruz. Enerji kullanımı, enerji üretimi, ATP sentezi, ATP tüketimi yani kısaca fosforilasyon, bu ATP üretimidir. Bir de defosforilasyon var arkadaşlar. Bu da ATP tüketimi anlamına gelir. Bu iki olay da yine tüm canlılarda ortak gözlenen olaylardır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar, kazanım kavrama testlerinin birinci kısmını bu şekilde tamamladık. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.